Herkese merhaba. Ustam altmış dört kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda mantar yapacağız. Tavuklu mantar. Buna kanlıca mantarı deniyormuş. Mantarları temizledik. Suda şu an bekletiyorum. Birazdan suyunu süzüp mantarları doğrayacağız. Bir adet soğanımız var. Bir de tavuk göğsü aldık. Videomuza geçelim. Soğanımızı doğrayarak başlayalım. Önce soğanlarımızı biraz kavuralım. Soğanlarımız biraz rengini değiştirince tavuğu koyacağım. İkisini birlikte biraz daha kavuracağız. Sonrasında mantarımızı ekleyeceğiz. Tuzumuzu ekleyeceğiz. O şekilde hepsini soteleyeceğiz. Bu mantar kurtlanmış galiba. İçini kesince görüyoruz. Bunu kullanmıyorum. Evet, bu komple kurtlanmış. Soğanlarımız şu an kavruldu. Tavuğumuzu da koyuyorum içerisine. Şimdi tavuğumuzu da birazcık kavurduktan sonra mantarımızı ekleyeceğiz. Sonra birlikte. Şu an tavuklarımız rengini değiştirdi. Suyunu bırakacak. Mantarımız da suyunu bırakacağı için mantarımızı da şimdi içerisine koyacağım. Birlikte ara ara karıştırarak pişmesini bekleyeceğiz. Birazcık da soğan ekledim. Bunun üzerine düzeltiyorum biber. Bunun en son üzerine birazcık domates koyabilirim, koymaya da bilirim. Yani şu an kararsızım. Bu şekilde devam edeceğiz. Bu tavamıza göre şu an kapağımız olmadığı için e, bu yemeğimizi bu tavamıza alacağız. Dere geçerken atımızı değiştireceğiz artık. Yapacak bir şey yok şu an.
Şöyle tavamızı da ısıttık bu arada. Kapağımızı da kapatalım. Şu an bu suyunu bıraktı. Bu suyunu çektireceğiz. Ara ara karıştıracağız. Bu suyu çekeceğiz. Yağda bunların hem tavuğunu hem mantarını kavuracağız. Yağında, kendi yağında. Birazdan bu suyunu çekecek. Yemeğimiz suyunu çekmeye başladı. Ara ara karıştırıyorum. Suyu hiç kalmayacak. Yağında hem mantarını hem tavuğunu iyice kızartacağız. O şekilde servis edeceğiz. Şu an suyu komple çekti. İçindeki yağ ile birlikte şu an kızartıyoruz. Sık sık karıştırıyoruz. Hepsini birlikte güzelce kızartma işlemini yaptıktan sonra az miktarda domates sosum var. Bu sizde yoksa domates rendeleyebilirsiniz. Sonrasında içerisine baharatlarını atacağım. Pul biber, karabiber, köri sosu bu şekilde değerlendireceğiz. Şu an soteleme işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine karabiber, pul biber, köri sosu, nane baharatlarından birer çay kaşığı hazırladık. Bunu içerisine koyuyorum. İçerisine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Bilginiz olsun. Bunu böyle birkaç dakika daha kavurduktan sonra bu domates sosunu içerisine koyacağım. Öyle de birazcık çevirip ondan sonra yemeğe hazır. Son olarak birkaç tane sarımsağımızı içine atıyorum. Sarımsağımızı da şöyle bir iki çevireceğiz. Domates sosumuzu da şöyle koyalım bu tarafından. Bunu da kaşıkla birkaç kere çevirdikten sonra yemeğimiz servise hazır. Denemek isteyenler için şimdiden afiyet olsun.